Başlık, Osmanlı İmparatorluğu küçük bir göçebe devletinden nasıl büyük bir güce dönüştü? Merhaba arkadaşlar. Bugün tarihin en önemli imparatorluklarından biri olan Osmanlı İmparatorluğu'ndan bahsedeceğiz. Bu imparatorluk 600 yıldan fazla sürdü ve 3 kıtayı, Asya, Avrupa ve Afrika, kontrol etti. Peki Osmanlılar Anadolu'daki küçük bir emirlikten dünyanın en büyük güçlerinden birine nasıl dönüştü? Bu sorunun cevabını bu videoda inceleyeceğiz. O yüzden sonuna kadar benimle kalın ve bu tarz içerikleri beğeniyorsanız beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bölüm 1, Osmanlı öncesi Anadolu'daki durum. 13. yüzyılın sonlarında Anadolu coğrafyası, bugünkü Türkiye topraklarının büyük bir bölümünü oluşturur, Roma Selçuklularının yönetimi altındaydı. Ancak Moğol istilasından sonra Selçuklu yönetimi zayıfladı ve fiilen dağıldı. Bunun sonucunda Anadolu coğrafyası çeşitli Türkmen beyliklerine bölünmüş, her biri topraklarını genişletmeye çalışmıştır. Bu yerleşim yerlerinden biri de Oğuz Türklerinin Kâyi boyunun beyi Osman Gazi'ye aitti. Osman Bey'in diğer beylerden farklı olarak büyük planları vardı. Bölüm 2, Osman Ay ve Fetihlerin Başlangıcı. Osman Gazi, 1258 ila 1326, Osmanlı İmparatorluğu'nun kurucusudur. Başlangıçta Bitinya bölgesinde, bugünkü Bursa ve Söğüt yakınlarında, küçük bir krallığı vardı. Ama onun asıl amacı bu coğrafyayı genişletmekti. Bizans İmparatorluğu'nun iç karışıklıklarından yararlanarak kurnazlıkla sınır şehirlerini ele geçirmeye başladı. Osman'ın ilk fetihleri küçük Bizans kalelerine yönelik saldırılar oldu. Ancak onun en büyük başarısı 1326'da Bursa'nın fethi oldu. Bu şehir daha sonra Osmanlı'nın ilk başkenti oldu. Osman Bey, Osmanlı'nın daha sonra daha güçlü olmasını sağlayacak prensipleri de ortaya koydu. Onay işareti organize hükümet sistemi. Osman güçlü ve organize bir hükümet kurdu. Onay işareti dini ve askeri yaklaşım. İslam, Osman'ın fetihlerinin genişlemesinde önemli bir rol oynamıştır ve Osman bu konuyu Türkmen kabilelerini birleştirmek için kullanmıştır. Onay işareti akıllı diplomasi. Bazı Bizans komutanlarıyla ittifak kurdu ve Bizans'ın iç zaaflarından yararlandı. Bölüm 3, Osman'ın halefi Orhan ve iktidarın sağlamlaştırılması. Osman Gazi'nin 1326'da ölümünden sonra oğlu Orhan Gazi, 1326 ila 1362, tahta geçti ve babasının işini sürdürdü. Orhan, Osmanlı'nın gücünü artıran önemli adımlar attı. Onay işareti düğmesi toprakların genişlemesi. Orhan, Bizans'tan daha fazla şehir almayı başardı, bunlardan bazıları Nikomedya, günümüzde İzmit ve Nikea'dır, günümüzde İznik.
Onay işareti düğmesi düzenli ordunun kurulması. Orhan zamanında, daha sonra, Yeniçeriler adını alacak olan Osmanlı profesyonel ordusunun temelleri atıldı. Onay işareti düğmesi güçlü bir devlet yapısı oluşturma. Orhan, öncelikle Osmanlı idari sistemini geliştirdi ve daha iyi yönetim için İran ve Arap ajanlarını kullandı. Orhan Bey döneminde Osmanlılar bölgede ciddi bir güç haline gelmiş ve Avrupa'ya açılmaya hazır hale gelmişti. Bölüm 4, Osmanlılar neden başarılı oldu? Peki Osmanlı Devleti diğer Türkmen beylerinden neden daha başarılıydı? Onay işareti düğmesi 1. Askeri güç. Osmanlılar, diğer göçebe topluluklardan farklı olarak düzenli bir orduya sahipti. Daha sonra Yeniçeri Ocağı'nın kurulmasıyla bu güç daha da çoğaldı. Onay işareti düğmesi 2. Bizans zaaflarından faydalanmak. O dönemde Bizans İmparatorluğu iç savaşlar ve dinsel çekişmelerle boğuşuyordu. Osmanlılar bu fırsatı değerlendirerek Bizans topraklarını fazla bir direnişle karşılaşmadan ele geçirdiler. Onay işareti düğmesi 3. Esnek politikalar. Bölgedeki diğer hükümdarların aksine Osmanlılar, yerel Hristiyanların kendi adetlerine göre yaşamalarına izin verdiler. Bu durum Osmanlı yönetimi altındaki halkın isyan etme olasılığını azalttı ve Osmanlı hükümetinin daha istikrarlı olmasını sağladı. Onay işareti düğmesi 4. Güçlü ekonomi ve ticaret. Osmanlıların coğrafi konumu, önemli ticaret yollarını kontrol etmelerine olanak sağlıyordu. Bu onların zenginliğini ve gücünü arttırdı. Bölüm 5, Sonuç: Büyük bir imparatorluğun başlangıcı. Orhan'ın ölümü üzerine oğlu 1. Murat iktidara geldi ve fetihlerini Balkanlara doğru genişletti. Osmanlılar bundan sonra yüzyıllar boyunca hem doğuyu hem de batıyı kontrol eden bir güç haline geldi. Bu, Osmanlı İmparatorluğu'nun henüz başlangıcıydı. Aşağıdaki videolarda Osmanlı İmparatorluğu'nun en parlak dönemini, önemli fetihlerini ve hatta imparatorluğun çöküşünü konuşacağız. Eğer bu video sizin için faydalı olduysa beğenmeyi ve sonraki bölümleri kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın.